Bunu istiyorum arkadaşlar. Çok değişik bir karışım olmayacak. Bundan sonra ne dostları sonunu koyacağız. Şimdi karıştıracağız. Şimdi açacağız. Şunu şöyle bunun içine koyacağız. Arkadaşlar bunu koyacağız. Böyle ısınacak. <gasps> 5 dakika sonra evet, kek kuracak. Biraz güzel yapacağız. Güzel şekerlemeler koyacağız.
Şundan da doldur.
Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar.
Bardağı.
Şimdi bardağa dolduruyorum bunu. Biraz da içecek. İşte. Gördünüz. Şimdi bunu da yiyor. Şimdi arkadaşlar, şimdi görüyorsunuz. Ne yapacağız? Görüyorsunuz şimdi arkadaşlar. Bu kapı bunun içine koyacağız. Biraz etraf kirlenecek ama şöyle işte bunu koyacağız. Ve 2 dakika fırın içinde bekleyecek. Beklerim, bekliyorum. Evet oldu, şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Tım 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 tım. Bilmez misin sen?
Yemek yapıyoruz.
Ne yemeği?
Mesela bunu yapıyoruz.
Adı ne?
Görüyorsunuz. Bunu yaptık. Zaten tamamlandı. Şimdi başka bir videoya geçiyoruz. Şimdi şunları yapmıyoruz. Bunu yapmak istiyorum. Kaparı demek sadece bunu yapacağız. Onu oynamak istedik zaten. Oynadık. Bunu oynamadık. Hiç istemiyorum. Bunu yapmak istiyorum. Mesela.